AKP'nin ikinci Türk Telekom vurgununu tespit ettik. Türk Telekom'un İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'daki 6 milyon 300 bin abonesinin abone hizmetleri, abone tesisi ve arıza ıslah işlerinin tümünün iki yandaş şirkete devredileceğini tespit ettik. Türk Telekom'un yıllık olarak doğacak zararı 6 milyar 426 milyon lira ve bu sözleşmeleri üçer yıllık yapmayı planlıyorlar. Dolayısıyla burada doğacak toplam zarar 20 milyar lirayı bulacak. Bu iki şirketi de dün akşam itibariyle ilan ettim. Bu iki şirket AKP'ye çok yakın iki şirket. Biri İşkaya İnşaat, diğeri de Akçadağ Grup. Türk Telekom'un %60'ı Türkiye Varlık Fonu'nda, %25'i Hazine ve Maliye Bakanlığı'na ait, %15'i de borsaya açık, halka açık bir şekilde işlem görüyor. Yani Türk Telekom kamusal bir iletişim hizmeti veriyor. Ve aynı zamanda Türk Telekom yüksek karlılığa sahip bir şirket durumunda. 2025 yılının ilk 9 ayında Türk Telekom'un karı 21 milyar lira. İşte bu kar AKP'nin de iştahını artırıyor ve bu kaynağı kendi yandaş şirketlerine aktarmanın yollarını arıyor. Türk Telekom'un kendi teknik kadrosuyla yaptığı işlerin tümünü bu iki yandaş şirkete devrediyor. Bu devir planı öyle bir plan ki devasa bir zarar ortaya çıkarıyor. Çünkü şu anda Türk Telekom'un abone başına maliyeti 75 lira. Ancak bu devirden sonra iki şirkete abone başına maliyet 160 liraya çıkacak ve böylelikle de mevcut maliyetin iki katı bir harcama yapılmış olacak. Türk Telekom bu tutarların tümünü bu iki şirketin kasasına aktaracak. Bu ne demek? Bu Türk Telekom abonelerinin internet faturalarına ya %100 zam demek ya da bu kadar devasa tutarın Türk Telekom'un karından, kasasından bu şirketlere aktarılması demek. Bunun adı soygundur. Türk Telekom'un şu an itibariyle yönetiminin tepesinde yer alan kişi Türk Telekom'un CEO'su. O da Ebubekir Şahin. Yani eski RTÜK Başkanı. Peki sadece RTÜK Başkanı'yla mı kalıyor? Hayır. Türk Telekom AKP'li üst düzey bürokratların arpalığına dönüşmüş durumda. Türk Telekom'un yönetim kurulu başkanı aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakan Yardımcısı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın 4 bakan yardımcısı var. İkisi Türk Telekom'un yönetim kurulunda, diğer ikisi de TT Mobil'in yönetim kurulunda. Aynı zamanda TT Mobil'in yönetim kurulunda iki Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, Karayolları Genel Müdürü ve TÜİK Başkanı da yer alıyor. TT Net'in yönetim kurulunda da yine iki Cumhurbaşkanı Başdanışmanı ve Cumhurbaşkanı özel kalemi bulunuyor. Yani Türk Telekom'un devasa vurgun hazırlığında olduğu, kendi bünyesinde yaptığı abone hizmetleri işini iki yandaş şirkete devretme kararını veren bürokratlar AKP'nin kamusal alanda üst düzey görev alan bürokratları. Dolayısıyla burada devasa bir peşkeşin altyapısı hazırlanmış oluyor.
İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'daki 6 milyon 300 bin Türk Telekom abonesinin internet faturalarına %100 zam gelmesi bekleniyor. Yani bu devasa peşkeşin faturasını da yine vatandaşa ödetecekler. Planlanan bu devirler kapsamında Türk Telekom'un kendi bünyesinde çalışan 10 bin teknikere yazı gönderildi. Bu yazıda kendilerinin gönüllü olarak işten ayrılmaları istendi. Ve böylelikle de Türk Telekom'un kamusal iletişim yönü itibariyle çalışanlarına sağladığı kamusal iş güvencesi de tamamen ortadan kaldırılmak isteniyor. Teknikerlerin bir şekilde işten ayrılması belirli şartlar sunularak, teşvik edilerek zorunlu hale getirilmek isteniyor. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına ihbar ediyorum. Bu bir soygundur. Türk Telekom'un yönetim kuruluna, üst düzey yönetimine ve idari sorumluluğu bulunanlara sesleniyorum. Derhal bu devri durdurun.